Yandan da alabilirsin Sayın Vekilim. Buradan da alabilirsin, sorun yok.
Çeltik Tarla Günü etkinliğine, Osmancık çeltik çeşidinin geliştirildiği kurumumuz Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'ne teşriflerinizden dolayı şükranlarımızı sunuyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Özellikle çeltik denilince tabii aklımıza Edirne geliyor. Çünkü Türkiye'deki çeltik üretiminin yüzde kırkının üzerindeki üretim Edirne'mizin topraklarında yapılıyor. Bunun yüzde yirmi dörtlük kısmı da İpsala'mızda yapılıyor. Sadece bir ilçe, ilçede. Dolayısıyla Edirne bu manada çeltik üretiminde lokomotif bir şehrimiz ve bilinçli bir tarım yapılıyor her şeyden önce ve bizi mutlu eden e, yeniliğe açık çiftçilerimiz ve her gün bu yeniliklerden nasıl faydalanabiliriz ve verimimizi nasıl artırabiliriz anlayışı içerisindeler.